Merhabalar değerli takipçilerim. Burada şimdi bir far temizlik işlemi yapıyoruz. Bakın bu farı temizledim ben. Sadece dıştan zımparalama ve cilalama yöntemiyle yaptım. Bu da yapılacak. İkisi arasındaki farkı göstermek istedim size. Şöyle aslında içini de açsak daha da güzel olacak ama farın içini açmayacağız. Çünkü farlar orijinal far. Dolayısıyla farın içini açmayacağız şimdilik. Çünkü şu haliyle bile daha iyi olacaktır. İdare de edecektir. Bakın bu ne kadar sararmış dışı. Dışı kirli tabii. Bunun dışı daha kötüydü aslında, şu diğerine göre daha kötüydü. Bu biraz daha kötüydü, daha iyi oldu şimdi. Farın aydınlatması mutlaka değişecektir. Fakat işte yani açıp içini temizlenebilse daha da güzel olur aslında. Ama dediğim gibi bu far orijinal olduğu için ve daha önce herhangi bir işlem görmediği için, şu anda da idare edebilir durumda olduğu için bunun içini açmayacağız. Şimdi ne yaptığımdan biraz bahsedeceğim. Burada bakın ıslak kullandığım bazı şeyler var. Zımparalar. Zımparalar sırayla önce 600, burada şu an 600 yok, 800, 1000, 1500, 2000, 2500 şeklinde zımpara yapıyoruz ıslak. Şu 600 galiba. Evet. Zımpara işlemini yaparken suyla yapıyoruz. Size birazdan diğer farı yaparken de göstereceğim. Sonrasında ise şöyle bir cila var. Bu plastik cilası. Markası fark etmez. Normal bir araba cilası da yapsanız olur. Güzel bir pasta cila daha iyi yapacaktır. Benim elimde pasta yoktu ama cila yaptım ben de işte bu malzemeyle. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Bunu kimileri sökmeden aracın üstünde yapıyor ama ben onu sevmiyorum. Çünkü aracın ister istemez kenarına bant bile çekseniz boyasına zarar verebiliyor. Çünkü o bant zımpara esnasında delinebiliyor. Dediğim gibi şimdi ben şu diğerini yapmaya başlayacağım. Yaparken de size hepsini göstereceğim.
Su olayını ihmal etmiyoruz. Bunu yaparken yanınızda bir kişi daha olursa o size, siz zımpara yaparken su anlamında yardımcı olabilir. Tekrar bir üst zımparaya geçiyoruz. Yani daha incesine sırayla gidiyoruz. Böyle böyle bakın açılıyor rengi. En son cilasını attığımızda parlayacaktır. Zımparamı büyütmeye devam ediyorum. Bir yandan da zımparaya devam ediyorum. Bir üst zımparaya daha geçeceğim. Bakın ne kadar artık açıldı iyice.
<clears throat> Artık far tamamen açılmaya başladı. Son zımpara olayları bunlar. Sonrasında zaten şunu yapacağız. En son cilasını atacağız. Zımparayı incelttikçe yüzeydeki pürüzler gidiyor. Yani büyük, fazla kumlu, yüksek kumlu zımparanın bıraktığı çizikler ince zımparayla artık iyice gidiyor. Artık son 2500 kum zımparayla son olarak son kat zımparamı yapacağım. Sonrasında parlatma işlemine geçeceğiz. Ne kadar ince zımparayla zımpara yaparsanız o kadar buna bir cila işlemi uygulamanız daha az ihtiyaç olur. Yani ben en son 2500 kum zımpara yaptım. Bunu 3000, 4000, 5000 diye gitsek belki üzerine cila vurmamıza bile gerek kalmayacak. Yani cilayla parlatmamıza gerek kalmayacak. Ama ben yine de yapacağım şimdi birazdan.
Bakın tekrar pusu geri geldi. Şimdi cila yardımıyla onu gidereceğiz. Cilamızı turuncu süngerle yapacağız. Onun sertliğinde olacak. Şimdi bu cilayı bir miktar farın üstüne döküyorum. Ardından şöyle yavaş yavaş evet bir silelim şimdi. Bakın gayet güzel. Üzerine aslında otoların, arabaların kaporta cilası varsa onu da uygulayabilirsiniz. O daha da parlatacaktır. Şöyle. Bakın.
Farımız artık gayet güzel bir hale geldi. Gayet şık görünüyor. Eski o sarı lekeleri kalmadı. Bu farın dediğim gibi içini açmıyoruz ya, içinde leke var aslında. Yani içi de sarı. Açılıp temizlense daha güzel olur ama şimdilik böyle idare edeceğiz. Bu bizim için yeterli olacaktır. Daha fazlası için içi açılabilir elbette ama orijinalliğini bozmuyoruz. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip edip beğeni ve yorumlar yaparak destek olabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.